Bu bestelediğim şarkı var ya, müzik listelerini alt üst etti.
Evet, söyle bakalım hadi.
Peki diyorum. 2055'e kadar bunu dinlerler. Son 2, 3, 1. Mahmut.
Ha.
Sen böyle değildin, yaşarken oldun. Şu kötü kaderi sonradan buldun. Aldana aldana bilmem nerenden oldun. Seni bugün değil dünden etmişler, dünden etmişler.
Babana ne diyeyim, babana ne diyeyim?
Yok ben şey.
Haykırsam dünyaya sevdiklerimi yine anlatamam. Çektiklerimi Tanrım zalim yapmış sevdiklerimi. Seni bugün değil dünden etmişler Mahmut, dünden etmişler.
Şerefsiz.